Herkese tekrardan merhabalar. Bugün piyasalarda bir gün daha geride bıraktık. Yurt içi tarafta yine haber akışlarımız var ama dünya tarafında çok daha önemli olaylar olmaya devam ediyor. Hızlı bir şekilde ekonomi haberleriyle başlayalım. Borsa İstanbul tarafında detaylı bir şekilde konuşacağız. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz ve yorum yapmanız. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. İlk haber Bloomberg tarafından geliyor. Ekim ayı enflasyon anketi sonuçlandı. Geçen hafta ne oldu? Faiz kararı. Bunun dışında arkadaşlar CHP kurultay davası gibi yurt içinde bizleri etkileyen birçok olayla karşı karşıya kaldık. Bu hafta biraz daha sakiniz. Özellikle yarın borsa yarım gün kapalı ki ona geleceğiz. Yarın sabah piyasalar için çok değerli. Zaten çarşamba günü 29 Ekim piyasa tam gün kapalı, Borsa İstanbul'dan bahsediyorum. Onun dışında öyle çok büyük piyasaları dalgalandıracak bir olay söz konusu değil. Ama bir sonraki haftaya geldiğimizde, pazartesi gününe geldiğimizde çok önemli bir haber akışımız var. Ekim ayı enflasyonu. Aslında faiz indirimini çok değiştireceğini düşünmüyorum. Faiz indirimi yükseltme Aralık'ta 100 baz puan gelecektir. Ama bundan sonraki 2026'da gelecek faiz indirimleri için çok değerli. Bloomberg 19 kurumun medya beklentisi Ekim enflasyonunun aylık %2.71 seviyesinde gerçekleşmesi yönünde. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Böyle bir enflasyonla karşı karşıya olursak arkadaşlar, büyük bir rally, büyük bir yükseliş döngüsü piyasalarda görebileceğimizi düşünmüyorum ki az sonra bu konuya detaylı değineceğiz. Nomura kıdemli Türkiye analisti İmamoğlu'ndan ise arkadaşlar Merkez Bankası'nın zaten yıl sonunda 100 baz puan indireceği konuşuluyor. Bunun dışında genel enflasyon beklentisi CNBC'de yaptığı yayında Ekim enflasyonu 2.6 bekliyoruz söylemini yaptı. Ama 3'e yakın bir enflasyon görürsek yeniden değerlendirebiliriz. Alt kalemler önemli olacak tarzı bir açıklamayı yaptı. Tabii ki alt kalemlere değineceğiz enflasyon verisi geldiğinde hangi madde yüzünden, hangi sektör yüzünden böyle bir enflasyonda karşı karşıya kaldık ama 2.6 enflasyon bize yetecektir. Borsa İstanbul'u yukarı taşıma yetecektir diye düşünüyorum. 2.8 ve üzeri bir enflasyonsa bizim piyasalarımıza hiç yaramaz. 2.7 de çok yarayacağını düşünmüyorum. Bize 2.6 en azından bir enflasyon verisi lazım ki Borsa İstanbul tarafında pozitif haberleri görebilelim. Bunun dışında işsizlik rakamları açıklandı. İşsizlik oranı arkadaşlar Eylül'de bir önceki aya göre değişim göstermeyerek %8.6 seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde %7.4, kadınlarda %11.1 olarak tahmin edildi. Tabi oranlar değişmedi ama aslında kişi sayısı değişti. Bir önceki aya göre 12.000 daha işsizler ordusuna katıldı. Toplam sayı 3 milyon 75 bin kişi oldu.
Bunun dışında diğer haberlerimize baktığımızda tabii şunu göstermek istiyorum hangi gün diye. Enflasyon verisi arkadaşlar gelecek hafta pazartesi, 3 Kasım pazartesi gelecek. Ki az önce dedik yani 2.6 yarar, 2.8 yaramaz. Buradan da şunu bak, şuradan bakarak söylüyoruz. Geçen sene Ekim ayı enflasyonu, zaten Ekim ayı enflasyonu Kasım'da yayınlanır. 2.88'miş arkadaşlar. Geçen senenin enflasyonu 2.88. Biz 2.6 gibi biraz daha iyimser bir enflasyon tahmini göreceğiz ki genel enflasyon, yıllık enflasyon tarafında bir düşüş olsun. Yani buradaki Eylül ayı enflasyonu gibi geçen sene 2.97 gelen enflasyon bu ay 3.23 geldi. 0.26'lık bir enflasyon artışı oldu yıllıkta. Biz patladık. Yerimize takıldık kaç aydır Borsa İstanbul'da. Yani 2.6, 2.7'nin bile ben dediğim gibi bizi kurtarabileceğini net olarak düşünmüyorum. Bunun dışında kapasite kullanım oranı arkadaşlar imalat sanayisi tarafında 0.2 puan artarak 74.2 seviyesinde gerçekleşti. Bunlar tabii piyasalar için güzel haberler. Peki kardeşim, buna rağmen Borsa İstanbul tarafında neden düşüş var? Yani çünkü genel piyasa 2.6 enflasyon, 2.7 enflasyon düşecek yani. Kötü bir beklenti söz konusu değil. Peki ne oldu? Bir kere Bank of America sattı. Bunu direktmen yayının başında söyleyebiliriz. Ana sebep Bank of America'nın satışındaydı Borsa İstanbul tarafındaki düşüşün. Borsa İstanbul'da Bank of bak çok sert satış yaptı. Neyi bahane ederek satış yaptı? İmamoğlu cephesinde yine haberler var. Yine büyük operasyonlar var arkadaşlar. Yolsuzluk soruşturmasına tutuklanmasının ardından bir de siyasal casusluk suçu eklendi. Bu alanda bir operasyon vardı. Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ hakkında tutuklama kararı verildi. Akşam biliyorsunuz ki iddianame vardı. Nöbetçi mahkemede tutuklanma kararını verdi. Ve aslında biz piyasalarda bugün bunun kararını ölçtük. Yani geçmiş haberlere baktığımızda ben sürekli hafta sonunda bunu tekrarlıyordum. Hafta içinde bunu tekrarlıyordum. Artık Borsa İstanbul o kadar iyi haberlere aç ki kendisine negatif etkilen haberlerde büyük tepki vermiyor. Yani bu haber 3 ay önce falan gelmiş olsaydı eksi 3'leri bile görebilirdik. Ama artık zaten içeride diyor. Artık etkilenmiyorum. O vurdu, bu vurdu. Ben daha az etkileniyorum diyen bir Borsa İstanbul yapısı söz konusu. Yetti mi? Bunun dışında uluslararası camiada Türkiye'nin yine başı dertteydi arkadaşlar. Karadağ ile sorunlarımız var. Karadağ Türk vatandaşları için vize serbestisini askıya alıyor. Yine burada arkadaşlar Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları var. İşte oradaki güvenliği alacağız falan. Yani benim beklediğimden daha hafif ilerliyor. Yani Karadağ gibi bir ülke için, yani Türkiye gibi çok daha önemli, bölgede güçlü bir ülkenin dediğim gibi çok sakin davranıyor. Olur, o da olur, bu da olur. Yani dediğim gibi çok sakin bir politika Türkiye tarafından izleniyor. Benim beklentim böyle değildi. Bunun dışında geldik global haberlere.
Hadi dediğim gibi bunun detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Sen siyasi kanalları takip ediyorsundur. Bizim işimiz ekonomi. Global tarafa geldiğimizde ise altında fiyat tahminleri 3 ayda %26 arttı. Reuters tarafından yapılan anket analistlerin 2026 ortalama altın fiyatının 4275 dolar olmasını beklediğini ortaya çıkardı. Bu rakam 3 ay önceki ankette 3400 dolar seviyesindeydi. Böylelikle 2026 yılı için ortalama fiyat tahminlerinde %26'lık bir artış var. Ki çünkü bu niye önemli? Şu an herkes soruyor. Altın tekrar mı çakılıyor? Altın arkadaşlar belli başlı haberleri fiyatlıyor. Yani öncelikle tabii onlara değineceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Abi Fed de indirecek. Çünkü aslında piyasalarda sürekli bir algı vardır işte. Fed faiz indirince altın düşer. Aslında böyle bir olay yok. İktisadi açıdan böyle bir durum söz konusu değil. Hani Fed indirince altın da yükselir, tam tersi. Her türlü araç yükselir. Bir tek mevduat faizleri düşer. Faizler düşer. Oradan bir para çıkışı olur. Onun dışında borsalara para girişi olur, kriptoya para girişi olur, altına, gümüşe, emtialara para girişi olur. Bir kere olayın bununla alakası yok. Bunu da söyleyeyim, dediğim gibi bu hafta arkadaşlar 29 Ekim'de saat 21.00'da Türkiye saatiyle yüksek ihtimal Amerika 25 baz puanlık bir faiz indirime gidecek. Aynı gün Kanada'nın da 25 baz puanlık faiz indirimine gitmesi bekleniyor 6.45'te. Bunların hepsi Borsa İstanbul için, hatta dünyadaki borsalar için tabii ki pozitif haberler. Ne kadar çok para o kadar çok getirim. Bunun dışında bir güzel haber daha var. Almanya'da iş dünyası güveni 2022'den beri en yüksek seviyesine ulaştı. Aslında altının ana başlığı şuydu arkadaşlar. Hatta şurada göreceksiniz. Altında yön ticaret iyimserliğiyle aşağı düşüyor. Dediğim gibi Almanya'da iş dünyası güveni en yüksek seviyede. Trump'la Xi arasındaki görüşmelerin iyi geçeceği tahmin ediliyor. Ve buradaki iyi beklenti, çünkü altın bak hatta üste geçiyor. Trump Çin'de ticaret görüşmelerine çok iyi gidiyoruz demiş. Tabii Trump'a güvenecek halimiz yok. O bir insanın yapabileceği en büyük hata olur. Orada bir sıkıntımız yok ama buradaki iyi atmosfer, iyi politik ve siyasi atmosfer altını negatif etkiliyor. Altın kaos sever. Altın o ona saydırsın, bu buna saydırsın, füzeler havalarda uçsun, altın bundan hoşlanıyor. Bu haberler olmayınca altın tarafında da geri çekilmeler söz konusu. Ons altında 3.37 seviyesindeyiz. Altının teknik olarak tekrardan yukarı yönlü sinyal vermesi için bir kere şu anki seviyeler toplama için makul. Bence dediğim gibi yani dünyanın mevcut durumuna bakarsa ileride mutlaka yeni bir kaos oluşur. Türkiye'den bahsetmiyorum, dünyadan bahsediyorum. Yorumlara yazmayın felaket tellallığı yapma diye. Dedim ülkem için değil, dünya için felaket tellallığı belki bu. Mutlaka bir şey çıkar. Donald Trump bu çıkarıyor.
Onun dışında arkadaşlar dünyada küçük yatırımcı hala altın almaya devam ediyor. Diyeceksin küçük yatırımcı batırmışlardır. Çok fazla alamadı küçük yatırımcı, daha da fazla alması lazım. Hala hedef fiyatlar yukarı yönlü altın tarafında. Toplamak için ben bu seviyeleri çok da açıkçası kötü seviyeler olarak değerlendirmiyorum. Ben önce toplamak için makul seviyeler olarak karşımıza çıkıyor gram altın seviyeleri. Teknik yükseliş sinyali için bugün 4000 doların üzerinde kapatması lazım. Gram altın doların da birazcık daha gerilemesiyle beraber 5353 TL civarında işlem görüyor. Altın sertifikası 67.47 bandından piyasaları kapattı. Yani burada da mevcut altın fiyatı üzerinden baktığımızda bir 64 TL'nin altına inerse gram altın bu civardayken güzel bir sinyal verebilir. Dolar, euro genel olarak sabit. Gümüş tarafında eksi 5'lik bir düşüş var. Gümüşte özellikle buradaki 43-44 seviyeleri yine alımlar için makul seviyeler diyebiliriz. Amerikan borsaları ise arkadaşlar Fed faiz indirimini belli oranda fiyatlıyor, hem de iyi ticari gelişmeleri fiyatlıyor. Benim dünkü yorumumla fark yok arkadaşlar. Dünkü yorumum neydi? Güçlü alımlar için riskli bir zaman ETF'ler alınabilir. Yorumumu değiştirmedim. Hala ETF'leri mantıklı buluyorum. Güçlü alımlar için Amerikan borsasını pahalı buluyorum. Kripto para piyasalarında ise %4, %5'lik dün tahminimizi yapmıştık. Burada bir 115 binler, ETH'lara 4200'ler gözüküyor. Ben %3, %5 arasında kazancımı aldım, cebime attım. Hani ilerleyen dönemlerde biraz daha artacaktır ama ben dediğim gibi trade'deki paramı aldım. 113 bin lira falan gelirse tekrardan belki işlem yapılabilir. Geldik Borsa İstanbul tarafına. Amma konuştuk Amerikan piyasalarını, yurt dışı global piyasaları. Eco Green Energy Holding halka arzı tamamlandı arkadaşlar. Dağıtılan paylar 478.705 katılımcı. Bunun 478.335'i bireysel, 92 lotluk 956 TL'lik bir dağıtım olmuş gibi duruyor. İlerleyen günlerde halka arzı da başlayacak, hisse işlem görmeye başlayacak. Bunun dışında Alves tarafında iki iş anlaşması birden geldi. Buna rağmen Alves tarafında yükseliş olmadı. Sorular geliyor, durum ne? Özellikle Alves tarafında 26.58 dip seviyesine falan gelirse oradan yüksek ihtimal tepki alması bekleniyor ki pahalı bir şirket değil. Bunun dışında Arçelik tarafında iki hedef fiyat geldi. Ak Yatırım %57 potansiyel getiri ki bunları Telegram'a atmıştım, bakabilirsiniz. Mutlaka mutlaka arkadaşlar hem açıklama kısmındaki linklerden hem de yorumlar kısmından Yatırım ve Finans ana Telegram kanalımız, buraya gelebilirsiniz. Burada çok önemli paylaşımlar yapıyoruz. Tüm gün canlı yayında gibiyiz. Neredeyse herkesin gelmesini tavsiye ederim. Bunun dışında bu sadece borsa ve piyasa haberlerini paylaştığımız borsa haberleri Telegram sayfamızda yine açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. İki Telegram sayfasına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Arçelik dışında Anadolu Sigorta tarafında da yine iki tahmin geldi. Ak tarafında %63, Marbaş tarafında da %53'lük bir getiri piyasa tarafında verilmiş duruyor. Gelelim endeks tarafına. Öncelikle bir de şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Telegram'da bugün bana bir katılım yazdı işte. Şöyle şöyle bir grup seni tanıdığını söylüyor.
İşte onlara şu kadar para verecekmişsin, beni zengin edecekmiş. Arkadaşlar şu anlık bir Telegram grubu, bir şirket, bir aracı kurum, bir kişi, hiç kimseyle bir anlaşmam yok. Öyle bir anlaşmam da olamaz. Bana şu kadar para ver, seni zengin edeyim. Abi katılda bizim 3 tane Telegram grubumuz var. Az önce bahsettiğim yatırım ve finans, borsa haberleri, bir de yatırım ve finansın katıl grubu. O katıl üyesi olduğunuz topluluk kısmında açılıyor. Bunun dışında sadece benim değil, tüm dediğim gibi bu işi yapanlar adına 1000 tane sayfa, Facebook sayfaları, Instagram sayfaları açılıp açılıp duruyor. YouTube üzerinden gitmediğiniz hiçbir link bana ait değildir. Hiçbiri de yatırım tavsiyesi falan değildir. Yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben kendi katıl grubumda bile hani orada en fazla kendi yaptığım işlemleri söylüyorum. Kendi yaptığım öyle bana şu kadar para ver seni şöyle bir ayda %50 kazandıracağım falan. Yok bunlar arkadaşlar. Artık dediğim gibi girmeyelim bu işlere. Öyle reklam meklam, benim şu an hiçbir reklam anlaşmam falan söz konusu değil. Lütfen bunlara itibar etmeyelim. BIST 100 endeks tarafına geldiğimizde 0.81'lik bir düşüş oldu. Teknikler birazcık sıkıntılı açıkçası. Neye göre sıkıntılı diyeceksin, hemen sana anlatayım. Hareketli ortalamalara baktığımızda özellikle ve özellikle 50 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda 10.914 bu seviyenin altına inmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi bugünkü haber akışlarına göre çok da kötü bir durum söz konusu değil. Teknikler yukarı yönlü sinyal veriyor. Hala teknikler bu arada yukarı yönlü dönebileceğini söylüyor endeksin. Onda bir sıkıntı yok. Destek bölgemizde Kaufman bandı olan 10.800 bu arada bizim destek bölgemiz. Oranın kırılmaması lazım. Hala teknikler yukarı yönlü dönebileceğini söylüyor ama dediğim gibi haber akışlarına göre ben Borsa İstanbul'u bugün çok berbat bulmadım. Bunun dışında bankacılık endeksine baktığımızda bankacılık endeksi bugün en çok düşen sektörlerin başındaydı. %3'lük bir düşüş yaptı. Teknik negatiflik var. 14.000 lira gelirse alım sinyali verir. Hatta dediğim gibi yazmıştım grupta, katıl grubunda bunu İş Bankası'nı şutladım diye. Oradan da güzel kurtulduk. Gerçekten güzel paramızı kurtardık. Bugün %5 İmamoğlu ile beraber düşüş geldi. Yani 12.43'leri bekleyeceğiz. 12.43 kırılırsa 12.11'lerden tekrar alırız. Uzun vade için ise bence bugünden itibaren tekrar toplanmaya başlayabilir. Uzun vadede bir sorun olduğunu zannetmiyorum İşçi'de. Şu an Borsa İstanbul'daki en ucuz bankacılık hissesi diyebilirim. En çok yükselecek bankacılık hissesi de budur. Bu biraz daha traderlar için bir yorumdu. Endeksin en çok yükselen şirketi Aselsan oldu. Bimaz, İşçi, Akbank, Yapı Kredi, Koç Holding ve Sabancı tarafında ise geri çekilmeleri geldi. Aracı kurumlarda Bankof 4.7 milyar TL satış yaptı. Geçen hafta Yapı Kredi satmıştı, geri aldı. Geçen hafta Bankof toplamıştı, geri sattı. <clears throat> Özellikle bak Yapı Kredi daha çok bankalar, Koç Holding geçen hafta sattıklarını topladı burada, bunu görebiliyoruz. Bir de Koç Holding aslında bugün piyasaları düşüren ana etkendi. Ereğli, Tüpraş, Pekara, Aselsan gibi şirketleri topladı ama İşçi, Türk Hava Yolları, Akbank, Sabancı, Yapı Kredi, Pegasus gibi şirketleri sattı. Emlak Konut, BİM, Koç diye bu liste uzuyor. Benim şahsi tahminim, sen başlıkta bu yazıyordu. Yatırım tavsiyesi falan değildir. Perşembe gününden itibaren, sen dediğin gibi yarın öğlen itibariyle borsa tatile giriyor. Ya Alışı bekleyin. Net gün tahmini tabii ki öyle %100 bir tahminimiz yok. Perşembe, cuma, pazartesi diyorum. Yani siz perşembe günden itibaren burada şu gün sattığı şirketleri topladığını gördüğünüz an, ki ben dediğim gibi her gün saat 19.00'da bunları paylaşmaya devam edeceğim. Yükseliş sinyali direkt olarak gelecek. İşçiyi sattı mı? Geçen hafta toplamıştı, bu hafta sattı. Tekrar alacak. Aldığı günde biz bu hisseye gireriz. Türk Hava Yolları şu an satıyor. Yakında bilançosu gelecek. En geç pazartesiye kadar toplamasını bekliyorum. Sabancı Holding aynı şekilde. Pegasus aynı şekilde. BİM Salı çarşambaya kayabilir ama onu da toplamasını geri bekliyorum. Bu hisseleri dediğim gibi önümüzdeki yarını saymazsak 3 iş günü içerisinde ben Bankof'un tekrardan toplayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim şahsi kanaatim bu. Şimdi bir de başlıkta yazan bir diğer konuya gelmek istiyorum. Yarın sabah piyasalarda belli sıkıntılar oluşabilir. Çünkü sadece ve sadece 2,5 saat Borsa İstanbul tarafında işlem göreceğiz. Ve hacimler yüksek ihtimal çok hızlı bir şekilde gelecek. Özellikle böyle günlerde geçmişte baktığımız gibi, geçmişte biz bunları gördük. Ani çöküşler ardından ani toplanışlar veya ani yükselişler ardından ani çöküşler görebiliyoruz. Özellikle ani yükselişlerde alım yapmanızı mantıklı bulmuyorum. Özellikle bence yarını işlemsiz geçirmek hatta daha mantıklı bir karar olacaktır. Ben 2,5 saatlik için piyasada işlem yapmanın mantıklı bir karar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o 2,5 saatte biz normalde alışkınız böyle ilk birkaç saat, ilk 30 dakika çok hareketli geçer. Hatta ben ilk bir saat işlem, trade yapılmasına karşıyım. Katıl üyeleri çok iyi bilirler bunu. İlk 2,5-3 saat, hatta saat 2'ye kadar piyasa sonra sakin geçer. 11-2 arası. Bir anda yükseltmeler yarın hacme vuracaklar. 2,5 saatte ne yapabilirsek diye. O yüzden çok işlem taraftarı yarın değilim. Türk Hava Yolları tarafı dediğim gibi Bankof'un satışlarına rağmen çok iyi direndi. Baya baya iyi direndiğini düşünüyorum. Çünkü Bankof tarafında iyi sattı Bankof. Yani bak sattı sattı QNB'yi aldırdı. Sattı sattı QNB'yi aldırdı. Gelecek haftada veya işte o alış başladığında bu malları QNB'den geri alacak ve hissenin yükselişi başlayacak. Şu anlık topla sinyali var arkadaşlar. Özellikle 288-292 arasında Türk Hava Yolları'nı bu bölgenin arasından yükselmesi bekleniyor. Zaten Tüpraş'ta bir sıkıntı yok. Yani Tüpraş'ta tam tersi Bankof alış tarafındaydı. Tüm piyasadan malı çekti. Yani gelecek hafta, bak bu haftadan bahsetmiyorum. Gelecek hafta enflasyon haftasında 195 lira kadar sinyal verebilir. 195-200 arasına kadar sinyal verebilir. Şu anlık 200'ü kırması için bir durum söz konusu değil. Astor tarafı birazcık sıkıntıda, 95 hatta 96.5 kırılmadan girilmesini mantıklı bulmuyorum. Yatay seyir sinyali veriyor ki bunun da düşmesinin sebebi aslında HSBC yani. BOFA değilmiş. Çok da farklı şeyler değil. HSBC, BOFA, QNB. Ya bunlar en önemlisi BOFA'dır bu arada. Hepsi BOFA için çalışır. Aslında bankalar çalışmıyor. Bankayı kullanan kişiler çalışıyor. Yani ben tahtacılık yapıyor diyelim. Mesela hangi kurumu kullanıyorum? Abi en büyüğü Ziraat diye. Ben Ziraat üzerinden tahtacılık yapıyorum. Ziraatın suçu mu? Yok, değil. Ama dediğim gibi kullanan kişiler diyelim. Hiçbir aracı kurumu da boş yere şey altında bırakmayalım. Boş yere dava yemeyelim. Siz beni anladınız.
BİM tarafında %2.42'lik bir geri çekilme geldi. Zaten direnç bölgesi olduğunu, alım için yanlış olduğunu ben dün söylemiştim. Dün saat akşam saatlerinde attığım videoda. 555 TL altına gelirse toplama yavaş yavaş başlayabilir. 535 TL'de ise güç toplama bölgesi var diyebiliriz. Trade'e gerek yok. Polyester tarafında yatay seyir sinyali devam ediyor. 3.20'yi deneyip deneyip kıramıyor. Hala yatay seyirde, hala al sinyali söz konusu değil. MIA Teknoloji tarafında desteklenmiş 36.62 deneyip tekrardan böyle 37.5'u falan kırdığında alırız. Hala yükseliş sinyali yok. Enka İnşaat tarafına geldiğimizde 76 TL seviyesinde olsak bile direnç bölgesindeyiz. Ya 74-72 arasına gelmesini bekleyelim veyahut 77.5'u kırmasını bekleyelim. Onun dışında al sinyalim yok. Aselsan tarafı belli bir süre daha yatay seyirde kalacaktır. Bir aşağı bir yukarı gidip gidip duruyor. Ford tarafında 97 TL, hatta 96 TL'nin altı güzel alış bölgeleri. Bunun dışında trade için en azından bir 97'den tepki almasını, 102 veyahut 102'yi kırmasını beklemek mantıklı. Şu an net bir alış sinyali Ford Otosan tarafında da yok diyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bunun dışında daha fazla içerik, canlı yayınlar. Mesela bu akşam saat 22.00'da canlı yayındayız katıl tarafında. Katıl üyesi olabilirsiniz. Hem açıklama kısmında hem yorumlar kısmında onun da linki mevcut. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.